Ama kalabalık ya, ilk defa böyle kalabalık görüyorum ha. Maça gelince tabii kaybettiğimiz için üzgünüz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama çocukların mücadelesinden, iyi niyetlerinden gayet memnunuz. Özellikle oyunun tamamında işte milimetrik sayılmayan golümüz offside'den, rakibin attığı gol milimetrik offside'den kurtardığı bir gol. Oyunun dengesini bozdu. Biz de öne geçebilirdik, kazanabilirdik aslında ama böyle müsabakalar kolay değil. Samsun deplasmanı zor bir deplasman. Onlar da iyi mücadele ettiler. Onların da kazanmaya ihtiyaçları vardı. Tebrik ediyorum buradan öncelikle. Bizim açımızdan kaybedilmiş bir müsabaka. Doğal olarak tabii ki oyunu değerlendireceğiz. Şapkamızı önümüze koyacağız. Neleri yanlış yaptık, neleri düzeltebiliriz, neleri doğru yapabiliriz. Onların kritiğini hafta içi oyuncularla beraber yapacağız. Ama şu anda tabii ki kaybettiğimiz için üzgünüz. Ama puan cetvelindeki yerimiz kötü değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir an evvel küme düşme barajının üstüne çıkmak istiyoruz Antalyaspor olarak. Bundan sonraki haftaya odaklanacağız artık. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi yolculuklar. Doğum günün kutlu olsun.